Normal yüzün. Ya normal yüzün diyor ya. Ama normal yüzün diyor ya. Tamam da. Çek videoya çek. Gel Apo çekiyor değilsen gel. Buraya gelip fotoğraf yapalım.
Kulvar dışına çıkmak yasaktır. Lütfen kulvar içine giriniz. Sayın misafirler, kulvar dışına çıkmak yasaktır. Lütfen kulvar içine geri giriniz.
Atlamadan ha.
Murat Bey, minareye alalım.
Yerde de teneke kolası var ha.
Evet.
Ben de göbeğin içine çek. Hangi kameraya bakmam gelmiş?
Herkes eller arkada. Damlanın altına toprak at.
Eller arkada.
Adamın birisi yanımdan geçerken dur ben bir gidip boğulayım diyor. Hani iplere kadar gidiyor, boğulma numarası yapıyor. E, ilk başlarda algılayamıyorduk ilk yıllarımda. Sürekli gidiyordum kurtarmak için. Gerçekten boğulan bir insan bağıramıyor, sesi çıkmıyor. Yüzme bilmiyorsanız çok fazla açılmayın ki yüz, en çok yüzme bilen e, misafirlerimiz halk daha çok boğuluyor. Daha çok vakaları oluyor. Kramp giriyor. E, şimdi kramp girdiği zaman eğer kendini düzgün ayarlamazsan onun o korkusuyla ve acısıyla boğuluyorsun. Ama kramp girdiği zaman bilinçli insanlar genellikle ellerini kullanıp kıyıya kadar gelip ondan sonra ayaklarına müdahale ediyorlar. Ama çoğu bilmediği için işte ben çok iyi yüzüyorum, çok güzel yüzücüyüm deyip açılıyorlar. Açıldıkları zaman da kramp giriyor ve gelemiyorlar. Yüzmeyi bilmeyen insan da evet açılmıyor. Sadece dalgalı vakalar, yani dal- dalgalı zamanlarda böyle bir ayakları yere değmediği zaman bir girip çıkma oluyor.
otuz dört tane kulemiz var. otuz dört kulede otuz dört can kurtaranımız var ama bizim yine Joker diye adlandırdığımız birkaç can kurtaranımız daha var. Toplam kadro olarak kırk beş kişiyiz. Yöneticiler vesaireler bunlar hariç tabii ki. Sadece e, kulede görevli kırk beş personelimiz var. E, kulelerimizin arası yaklaşık iki yüz metre kadar bir e, mesafeden oluşuyor. E, can kurtaranların görebileceği alanlar kadar. Kulvarlarda yaklaşık e, bir can kurtaranın üç dakikada gidip gelebileceği kadar bir mesafede ve yakınlıkta. E, bir can kurtaranın çok iyi yüzme bilmesi gerekiyor. E, bundan bunun haricinde e, kondisyonun çok iyi olması gerekiyor. Öncelikli olarak çok hızlı bir şekilde kazazedeye gitmemiz gerekiyor. Kazazedeye gidip hızlı bir şekilde çektikten sonra hızlı bir şekilde ilk yardım yapabiliyor olmamız lazım. Bizim için en iyi bir can kurtaran, en iyi müdahale e, can kurtaranın hemen müdahale etmesi. beş saniye, on saniye neyse hemen ilk müdahaleyi yapıp hemen onu oradan çıkartması, ben iyiyim demesi kişinin. Denize düşen yılana sarılırım mantığı. Orada kimi görse işte şişe bile atsanız, top bile atsanız sarılıyor. Genelde bizde erkeklerde böyle bir müdahale, böyle bir şey söz konusu olmuyor ama şu oluyor. Erkekte de kadında da personellerimiz olarak bakıyor can kurtarana, adam diyor ki veya vatandaş ya diyor bu beni kurtarabilir mi acaba? Ee, ben boğulsam beni kurtarabilir misin? İyi yüzebilir misin diyor. İşte sorular bu tarz sorularla karşı karşıya kalıyoruz. Kendince kulede gördüğü kadarıyla haklı olabilir. Düşünürseniz işte yüz otuz kilo bir adam bayan bir can kurtaran görüyor ve bu beni kurtarır mı diyor. O oraya kadar haklı ama şurada kaybediyor. Can kurtaran arkadaşım suya girip teknik yüzmesini gösterdiği zaman, çünkü iyi bir yüzme istiyoruz biz. üç dakikada ipe git gel istiyoruz. O vatandaş gidemeyebilir ama benim can kurtaranım gider. Ee, onu gördüğü zaman e, gerekli cevabı aldığını düşünüyorum kendi içimde. bire on olarak düşünebilirsiniz. Yani yüz kiloluk bir insan, e, tam net sayı tabii ki veremem ama yüz kiloluk bir insan suda on kilodur.
Karaya çıkarana kadar can kurtaranımızın boyu kilosunun hiçbir önemi yok. Tamamen teknik ve donanımıyla alakalı bir şey bu. O yüzden biz korkmuyoruz o konuda. Bizim için problem değil.
Yüzmeyi çok seviyorum. Zaten onunla sürekli derslerine falan da gidiyordum. Biraz o destekledi. Ee, o şekilde başladı. İnsan hayatını kurtarmak bir kere zaten çok önemli bir şey. Ee, ya buna ben de vesile olmak istedim. Genelde yalandan boğulma oluyor zaten. Bayanların hep başına geliyor. Ee, geçen sene de bana geldi. Yani Türk bile gelmedi, yabancı geldi gitti boğuldu, numara yaptı falan. Ya o şekilde e, şeyler oluyor. Ya ben yanına kadar gidiyorum, bana bakıyor, gülüyor, el sallıyor. Direkt kemeri geri itiyor bana karşı. Ben zaten aşırı sinirleniyorum ama yapacak bir şeyim yok. Mecbur gidiyorum yani oraya kadar. Ona giderken ama etrafa da bakamıyorum tabii. O da büyük bir risk yani sonuçta. Başkasının hayatını da riske atıyor oluyorum. Yani o şekilde zorluk çekiyoruz.